Uf, canım çok sıkılıyor. Espri yapayım bari. Ee, espriyi buzdolabına atarsan ne olur? So soğuk espri olur. <laughs> Tamam. Bu kadar espri yeter. Ya da bir tane daha yapacağım. Neyse. Çok espri bilmiyorum zaten. Şu çubuklarla birazcık oyun oynayayım bari. Hemen şöyle gizli yerli, gizli yerimize gidelim. Bura gizli yer değil ki, benim beynim çalışmıyor. Hani bunları bırakabiliriz. Tamam. Ya. Dur bakalım. Aa, la. La video açık. La. Kim videoyu başlattı? Allah'ım inşallah videoda değildir ya. Herhalde videoda, bilmiyorum. Video isterse. Merhaba arkadaşlar, ben Umay Video'nun hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Ne oldu? Dur şunu çekeyim. Düşeceğim. Bak gene geldim. Telefon düştü. Haçagu Mamoşka o ifira golf. Suda Jesus. O zaman çok vil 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 vil. Gene düştü. O zaman çok vil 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 vil. Yapmadan videoya başlayalım. Tuş söküldü. Anneannem beni. Neyse. Bu kelimeyi kullanmayalım. Şunu sıkalım bari. İnşallah bu benim yedeğim değildir. <laughs> Elimi sıktım ya. Uf, dur ben şuraya da.
Kongre delegeleri yok orada. Doğal delegeler de, parti meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri de yok. Süreci delegeler başlattı. Öyle olunca şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Olur ya on beş Eylül'de İstanbul'daki karar alınır, partiye kayyum atanırsa onu da durduramayacak bir süreç işleyecek. Çünkü toplanan imzalarda tartışmalı hiçbir delege yok. Hukuki yönden ise delegeler imza toplayıp da yarıdan bir fazlasına ulaştığında genel başkana, genel başkan istemese de, partiyi yöneten parti meclisi istemese de olağanüstü kongre olur ya, bu yol açık. Geçmişte de denemeleri oldu. Delegelerden o yolla genel başkanın dahi engel olamayacağı bir kurultay kararı var.
Arkadaşlar geliyorum. Durun şuraları toplayayım.
Özel, gazeteci Serdar Öztürk'e konuştu. Yüksek Seçim Kurulu'nun aldığı kararı olumlu bulduklarını söyledi. Alınan bütün kararlar doğrultusunda çeşitli ihtimalleri bertaraf etmeye yönelik bir adım. Kayyum da gelse, mahkeme kararı da olsa kongre süreçleri kesilemez diyor.
Ah. Şuraya sıkalım.
Zaten biz Kasım ayının sonu, Aralık başında kongremizi yapmak suretiyle normal süreci tamamlayacağız. Bu açıdan zaten bir kere bu olumlu bir durum. En çok merak edilenlerden biri de C H P'nin parti içinde bir ayrışmaya gidip yeni bir parti kurup kurmayacağıydı. Özel Hürriyet gazetesine verdiği demeçte bu tartışmalara da son noktayı koydu. Biz C H P içinde hem hukuk hem siyasi mücadeleyi sürdürüyoruz. Yeni bir parti kurup da partiyi kimseye bırakmaya niyetimiz yok. Bırakıp bir yere gitmeyiz. on dokuz Mart İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması, gözaltına alınması ve tutuklanmasıyla başlayan o süreçten İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanmasına kadar olan C H P Genel Başkanı
Tamam. Aha! İksir yapımı. Hemen iksir yapmaya başlayalım.
Mustafa
Ama sirke var mı? Oha, dört dakika. dört dakika sizin yanınızda olmamış. Yani beni görmeyin <laughs> dört dakika boyunca. Ben nereye gidiyorum? Salona. Salonda iksir. Kolonya ile sirke. Ama eğer kolonya varsa. İksir tezgahı burada değil ki. Ben en son banyoya bırakmıştım. Ben hemen iksir tezgahını bulup iksir iksir tezgahını bulup geliyorum. Arkadaşlar bulamadık. Neyse. Çok boş yapmayalım. O zaman tabii ki de ne zamanı? <coughs> Yaramazlık zamanı. Ama çok yapmayacağım yaramazlık. Çok yaramazlık yapmayacağım. Şu telefonu buraya koyalım mı? Beni görüyorsunuz mu? Gerçi tam gözükmüyorum. Parmak ucuna çıkayım tekrar.
Al dedim oralara çıkma, oralara çıkma.
Allah yakalan.
Ama o yıkılır sana başına bela olur. Gelir kızarlar sana, buralar kırılsa. Al suyu da oğlum.
Tamam.
Tamam dedi.
Tamam.
Güzel videolar çek, bunları şeye at. YouTube'a atalım.
Çekiyorum zaten.
Tamam ama güzel biraz zıplıyor, arkaya şeytanlık değil, güzel.
Aa, telefon düştü, telefon düştü.
Kali, kaliteli. Oğlum.
Geldim. Yok gelmedim. Buradayım. Merak etmeyin. Bir yere gitmeyeceğim. Dede.
Ha.
Annem, annem birinci sınıf kantin paramı aldı. Nanik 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 düşüyorum nanik. Şu anda çok yüksek bir yerdeyim. Şimdi size belli edeceğim. Bakın çok yüksek bir yerdeyim. Ama şu anda beni aa, şu kadarcık görüyorsunuz. Ne? Şu anda kaç blok? otuz blok yüksektesiniz. Ve bu sandalye de sadece kaç bloktu? on beş blok. Normalde görünmesi imkansız ama nasıl görünüyor bilmiyorum. O zaman videomuza başlayalım. Başlamıştık zaten. Arkadaşlar şimdi bir yere saklanacağım. Ha, burası çok doluymuş. Arkadaşlar bir dakika. Tamam.
Bilmiyorum ki sen bana vermedin.
Neyse kamerayla birlikte saklanayım. Ama inşallah çıkmaz. Buradan da şunu çıkartmamız lazım.
Çabuk çabuk annem geliyor. Çabuk. Acele işim var, acele işim var. Ya biz bunu nasıl yapacağız? Hı. Arkadaşlar durun. Şu anda tek ışık kaynağı sizsiniz. Bana. Arkadaşlar ben hemen bir ışık yapıp geliyorum. Işık açılmıyormuş. Durun buradayım. Arkadaşlar şu anda kamera hah, belli oluyorum. Arkadaşlar bak. Şu aradayım. Sessiz olun. Uf. Uf. Arkadaşlar sessiz. Şu anda bize çok yakın. Işık kaynağımız da yok. Biz bittik. Azıcık var zaten. Şşş, sessiz olun.
Şu anda beni arıyorlar. Oturacağım şuraya. Bakalım bulabilecekler mi? Bakalım bulabilecekler mi? Anne anne buradayım. Arkadaşlar. Çekeyim mi, yorumlara yazın. Hadi şimdi video kaç dakika? on beş dakika olmuş. Sadece buradayız. Tamam. Video yirmi dakika olsun, öyle çıkalım. Çok heyecanlı.
Tamam, birazcık daha kopya vereyim. Anneanne buradayım. Anneanne.
Neredesin?
Bulamazsın.
Yok. Neredesin? Neredesin?
Bulamazsın. Anneanne buradayım diyorum ya.
Nerede? Hangi dolabı? Ha.
<laughs> Arkadaşlar vurdu. Arkadaşlar vurdu. Ya anneanne bak kopya vermeseydim bulmayacaktım.
Ama beni ama beni çok korkutuyorsun. Yapma. Ya.
Arkadaşlar yirmi dakika olmadan bulduk.
He, annem burada. Ben çok korktum ama.
Allah Allah ya. Normalde ben kopya vermeyecektim de. Annem söyledi. Anne yerimi niye söyledin?
O dedi ya babamın gardırobunda ya Umay'ın Barış'ın gardırobunda.
Ben Barış dayımın gardırobuna nasıl sahip?
He doğru desen.
Maalesef çok hastayım anneciğim.
Arkadaşlar burada da benim hasta annem var.
Hele bir de yarın Barış'ın o dolaplar değiş, değişecek hiç kafam kaldırmıyor.
Allah Allah. Düşüyor. Arkadaşlar o zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.